Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Şampiyonlar Ligi paket açılımı yapacağız. Daha fazla bu tarz paket açılımı videoları için abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi'nde oyuncu kutusundan paket açılımı yapacağız. Şöyle oyuncu kutusuna gidelim. Evet arkadaşlar, daha önce sekiz yüz puanlık açmıştım ama hiç güzel ödüller çıkmamıştı. Hatta videoyu almıştım ama çok kötü oyuncular çıktığı için videoyu atmadım arkadaşlar. Ee, Havertz, Süle, Fernandinho çıkarsa çok iyi olur. Kelleher, Sanusi ve Nacho Fernandez pek iyi olmaz arkadaşlar zaten. Onların fiyatları düşük. Şöyle satın al diyorum ve bakalım neler çıkacak arkadaşlar. İlk paketimizle başlıyoruz. Umarım Havertz çıkar. Kesinlikle çok iyi bir oyuncu. Bayağı da fiyatı vardır. Bakmadım ama Kelleher çıktı arkadaşlar. Her zaman gibi ilkinden seksen dokuzluk bir oyuncu verdi. Bakalım diğer oyuncumuz kim olacak? Hemen şöyle açıyoruz paketimizi ve kim? Sanusi. Mor gelince heyecanlandım ama bu sefer de doksanlık çıktı arkadaşlar. İki tane oyuncu çıkardık. Şimdi büyük ihtimalle ya beceri geliştiricisi ya da jeton çıkacak. Hadi bakalım, bir Havertz bekliyorum. Evet, beceri geliştiricisi çıktı arkadaşlar. Hemen diğer paketimizi açıyoruz. dört tane paketimiz kaldı arkadaşlar. Evet, açıyorum. Oyuncu geldi, Nacho Fernandez. Bu sefer de Nacho Fernandez geldi arkadaşlar. Güzel mi bilmiyorum ama doksan ikilik oyuncularına değeri fazla değildi arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, böyle fazla bir değeri yok yani. Bak, bakalım bir sonraki ödüllerimiz ne olacak. Daha sonra fiyatlarına da bakarız arkadaşlar, oyuncuların önerilen fiyatlarına. Yine beceri geliştiriciler çıktı arkadaşlar. Top kontrolü, orta falan. Hemen geçelim. Son iki paketimiz arkadaşlar. Havertz, Süle, Fernandinho çıkmadı arkadaşlar. Tam tahmin ettiğim gibi E A, e, çok pintilik yapıyor. İki tane paketimiz kaldı son. Ya Süle ya Havertz'i istiyorum. İkisi de olur. Hiç fark etmez. İkisini birden de verir. Fernandinho da olur. Ama sakın şu beceri geliştiricisini, jetonu falan vermesin. Hadi bakalım. Büyük ihtimalle onlardan verecek ama. Oyuncu bekliyoruz. Gözümü kapattım. Paketi açtım. Ve ne çıktığını bilmiyorum. Gözümü açacağım hemen. Açtım ve beceri geliştiricisi çıkmış yine. Son paketimiz arkadaşlar. Artık bundan e, herhangi bir oyuncu çıkarsa zaten iyidir. En az doksan beş Fernandinho gelecek ama maalesef çıkmıyor. Oyunun yine bize yapmış olduğu bir şey. Bir, e, yüz tane daha puanımız olsaydı arkadaşlar kesin garantili şey aç-, açabilirdik ama açamıyoruz. Şöyle üç yüz po-, e, jetonumuzu da alalım. bin iki yüzü de alıyoruz.
Bir diğerini alabileceğiz mi? Bunu da alıyoruz. Bir dakika. Ee, bunun sonunda ne vardı? Musiala vardı arkadaşlar. Pek de önemli bir ödül değil. Çünkü oyunun sonlarında doksanlık oyuncular zaten değerli değil. Bunu da alalım arkadaşlar, beceri geliştiricilerini. Evet, bunu da aldık. Bunu alamayız büyük ihtimalle. Evet. bin beş yüz puan harcamışız arkadaşlar. Tam dört bin puanda. Yani dört bin puan harcıyoruz. Bari yüksek genli bir oyuncu koysalardı. Burada da şu şekilde arkadaşlar. Burada oynayarak şunlardan kazanabiliyorsunuz. Ben erken bıraktım çünkü sürekli yeniliyordum. Bayağı güçlü rakipler falan geliyordu. Ee, bir devrin sonu Agüero ve Piszczek var arkadaşlar. Agüero futbolu bırakmadı. Barcelona'ya transfer oldu ama yine de bir devrin sonu paket, e, kartını getirmişler. Gerrard ve Zidane var arkadaşlar. Burada da bakalım ne göreviymiş bu. S B C görevi var. seksen dokuz gen takım beş oyuncu iki U C L oyuncusu. Lig başına da oyuncu diyor bir tane. Her ligden farklı bir oyuncu olacak galiba. Evet arkadaşlar, etkinliği daha önce incelememiştim. O yüzden bakıyoruz şöyle. Buraya baktık zaten. Hiç güzel oyuncu çıkaramadık. Ana kısmında da arkadaşlar buradan maçlar falan var. Maç biletim var bir tane ama henüz yapmadım. Şurada da yol var arkadaşlar. Şöyle şuradan şu puanımızı alalım. iki yüz elli ile üç yüz arasındaki puanımızı. Bir tane daha açacağımız paket var ama çok zor elit gelme ihtimali olan bir paket arkadaşlar. Buradan puan almadık mı ya? Galiba o etkinlikleri yapınca alacağız. Şuradan mağazaya girelim hemen arkadaşlar. Avrupa Ligi Avrupa Ligi ile alakalı bir şeyler geldi işte. Ücretsiz arkadaşlar. Her gün açıyoruz yirmi saatte bir daha doğrusu. yüz dört Cavani falan var arkadaşlar. Evet, yüz dört Cavani, Orsic, Greenwood gibi oyuncular var. Çağlar Söyüncü de var. İşte görüyorsunuz oyuncuları. seksen beş artı oyuncu gelme ihtimali var. Bakalım bu sefer gelecek mi? Ben birkaç kere açtım bu paketi, gelmemişti ama bakalım videoda gelecek mi? Hiç sanmıyorum ama bakıyoruz. İnşallah gelir. Bastım arkadaşlar pakete ve kim gelecek? beş bin antrenman X P C geldi. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla bu tarz paket açılımı videoları için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.